Müzzemmil suresi 20. ayeti okuduğumuzda her gün belirli bir süre Kur'an okuma gerekliliğine işaret edildiği görülmektedir. Buna göre her gün bir miktar Kur'an okumak farz mıdır veya bu emir nasıl değerlendirilmelidir?
O Kur'an'ı anlamak için okuyacağız her gün. Mesela namazınızda da okursunuz, anlamak için. Manasını anlamanız lazım. Bir ayet, iki ayet ama böyle bir ekip halinde okursanız çok daha iyi olur. O Allah'ın bir emridir. Onu yerine getirmek lazım. Ona farz da denebilir. Yani o ayet-i kerimeye göre. Evet.
Fakra'u mâ teyessera minhu diyor devamında ve akimus salâ ve atüz zekâ. Emirler hep aynı yani.
Namaz ve zekatın dışında yani bu fakra mâ teyessere minhu'daki o mâ teyessere, yani burada müddete teyessürül Kur'an'ı iyyakum diye anlamak gerekir. Yani ne zaman Kur'an okuma fırsatınız olursa o zaman okuyun. Mekke'de gece okuyun deniyordu çünkü işleri yoktu. Ama Medine'de artık her şey var. Bütün her şey onlardan sorulduğu için ne zaman imkan bulursanız o zaman okuyun. Ben şahsen mesela sabahleyin namazdan çıkarım, Süleymaniye'nin bahçesinde alırım elime Kur'an-ı Kerim'i okurum. Yani orada duyduğum zevki başka hiçbir yerde duyamam yani. Alırım elime şöyle yürüyerek okurum. Manasını anlayarak. Muhteşem bir şey olur. Evet.